Sevgili izleyenler, bir konuğumuzun olacağını söylemiştik. Sinan Ateş davasını yakından takip ettiğimizi biliyorsunuz. 1-5 Temmuz arasında davanın ilk celsesi, ilk duruşması 5 celse şeklinde görülmüştü. Biliyorsunuz eski Ülkü Ocakları Başkanı ve akademisyen Sinan Ateş'i 2022 yılının son yıllarında, son günlerinde kaybettik. Aradan geçen yaklaşık 1,5 yıl sonra sadece 145 sayfalık bir iddianame çıkabildi ve bir duruşma görüldü. 145 sayfalık o iddianame de eksiklikleriyle büyük tartışma yarattı kamuoyunda. Davayı bizzat takip ettiler. Muhalif liderler, parti genel başkanları Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu, Musavat Dervişoğlu, Ali Babacan ve pek çok isim oradaydılar. Sadece genel başkanlar nezdinde değil, yardımcılar nezdinde de dava takip edildi. Hatta Musavat Dervişoğlu 5 eski Ülkü Ocakları başkanıyla davaya katılmasıyla dikkat çekti. Tabii ki verilen ifadelerin ne kadar değiştiği en çok göze çarptı. Mesele sadece bir para alışverişiyle ilgili adi bir suçmuşçasına ele alındı. Daha önce verdikleri ifadelerin tam tersini verdi tetikçiler ya da çelişkili ifadeleriyle dikkat çektiler mahkeme salonunda. Ayşe Ateş dördüncü gün söz aldı. MHP'li yöneticilerin isimlerini verdi. Bu isimlerin sanıklarla bağlantısını anlattı. Beşinci günse Sinan Ateş cinayeti davasında jet hızıyla bir ara karar açıklandı ve 10 tutuklu tahliye edildi. Geriye 12 tutuklu kaldı davayla ilgili. Bir de 17 şüphelinin sorgulandığı, soruşturulduğu ayrı bir dosya var biliyorsunuz. Bir davanın neden iki dosyası var sorusu hala havada. İsterseniz konunun muhatabı yarın görülecek davadan önce Ayşe Ateş neler söyleyecek? Geçtiğimiz hafta içerisinde söylediği bazı sözler de çok tartışıldı. Özellikle bu gazetecilerin dövdürülmesiyle alakalı mesele. Ayşe Ateş bunun için özür diledi. Geniş yankı buldu kamuoyunda. Öncelikle Ayşe Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum Ezgi Hanım.
Ben biraz özetlemeye çalıştım. Biz öncesinde de çok tartışmıştık ama dava sürecinin kendisi de büyük bir tartışma konusu haline geldi. Gün gün dava süreci tartışıldı. Sonrasındaysa 10 kişinin tahliyesiyle sonuçlandı bu dava. Aslına bakarsanız beklentiler gerçekleşmedi. Dosyanın genişlemesi bekleniyordu. Dosya genişlemedi. Söylem değişiklikleri çok dikkat çekti. Neler söyleyeceksiniz yarınki dava öncesinde? Beklentiniz, umudunuz ne yönde?
Şimdi Ezgi Hanım, benim düşüncem, benim fikrim aslında bu 10 kişinin de tahliye edilmesi bana sorarsanız yanlış. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda diğer deliller işte açıklandığında, ortaya konulduğunda bu ayrılan dosyayla dosyada açıklığa kavuşup onun iddianamesi de yazıldığında oradan çıkan delillerle burada bırakılan suçlar hakkında belki de deliller olacak ve onlar belki de yeniden tutuklanacak. Zaten bunların hepsi de şartlı tahliye. Şimdi yarınki mütaladan bir beklentiniz var mı diye sordum. Çok büyük bir beklentim yok açıkçası. Zaten eksik bir mahkeme kuruldu. Eksik bir iddianameyle, yarın bir iddianameyle eksik bir mahkeme kuruldu. Şimdi yarından çok büyük bir beklentim yok. Umudum o ki başka birilerini daha serbest bırakmasınlar. Tek umudum o şimdilik, en azından şimdilik. Ama ileriye dönük asla umutsuz değilim. İleriye dönük bu suçların hepsi yargılanacak. Çünkü dosyada bütün deliller mevcut ve her şey çok açık, ayan beyan ortada. Yani saklanacak, ortadan kaldırılacak, gizlemeye çalışılacak, ne kadar çalışsalar da böyle bir şey mümkün değil, söz konusu dahi değil. Ben sadece süreyi öngöremiyorum. Ancak çok uzun süreceğini de düşünmüyorum. Mutlak suretle bu suça karışanların hepsi, hepsi yargılanacak Ezgi Hanım. Benim bundan gerçekten şüphem yok. Çok umutluyum. Umudumu hiçbir zaman kaybetmedim, kaybetmeyeceğim. Çünkü Sinan'ın cinayeti diğer siyasi cinayetlere benzemiyor. Onlarda hani bir faili meçhul bir taraf var ama Sinan'ın katledilişinde faili meçhul hiçbir şey yok. Bütün failler ortada, her şeyiyle ortada, bütün detaylarıyla ortada. A'dan Z'ye, başından sonuna. Belki bir arka plan var, hani görünmeyen bir arka plan var. Bu göz önündekiler yargılandığında zaten o görünmeyen arka planda ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.
Görünmeyen arka planla ilgili aslında iddialarınızı mahkemede de sundunuz fakat karşılık bulmadı mahkeme heyetince. Aslında sadece mahkemede değil, siz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın makamında da konuyla ilgili taleplerinizi, konuyla ilgili çaresizliğinizi evlatlarınızla birlikte dile getirdiniz.
Evet.
O görüşmeden sonra mahkemenin seyriyle ilgili beklentiniz bu yönde olması mıydı?
Evet. Yani beklentim bu yönde değildi. Tabii ki daha olumlu şeyler bekliyordum. Bir hayal kırıklığına evet uğradım. Yani o konuda öyle bir durum söz konusu ancak süreç içerisinde ilerleyen zamanda her şeyin yerli yerine oturacağını düşünüyorum. Ancak şu an gerçekten büyük bir hayal kırıklığı var. Mahkemenin seyri, mahkemedeki o ortam, suçluların tavırları, davranışları, işte dediğiniz gibi ifadelerinin değiştirilmesi, hepsi bu işi adi bir suç gibi kapatmak için Yani onlara bunu biz adi bir suçu çeviririz, kapatırız, sizi de en az cezayla kurtarırız sözü verilerek oradaki suçlulara öyle bir mahkeme kurmuşlardı. Ama dediğim gibi bu mahkemeyle bu iş olmayabilir ama bu mahkeme gider, yeni bir mahkeme heyeti gelir. O zaman görevini yapmayan kim varsa herkesten de bu hesap sorulur yani Ezgi Hanım.
Bu değişimin yaşanması için,
Hiç kimsenin yaptığı yanına kalmaz.
bu mahkeme seyrindeki beklediğiniz değişimin yaşanması için ne olması lazım sizce?
Evet, buyurun. Yani bu üzerindeki siyasi karanlığın, bu karanlık elin, bu suç çetesinin dayandığı gücünün kırılması lazım. Yani işin onlara uzanılması ve onlara dokunulması lazım. O güç kırılmadan bu mahkemenin üzerindeki, davanın üzerindeki karanlık kalkmaz. Bu belli, bu çok net. Dediğim gibi onun içinde bazı dengelerin değişmesi gerekiyor. Biz sabırla o dengelerin değişmesini bekleriz. Bugüne kadar bekledik. Bugünden sonra da bekleriz. Bir mahkemenin, bir davanın kapanması 20 yıl. 20 yıl o kadar da sürmez, ben ondan eminim ama yani eninde sonunda bu dengeler değişecek ve o zaman yeni bir mahkeme heyeti, belki o zaman her şey çok daha farklı olacak. Yani ben buna inanıyorum.
Mahkeme salonunda da
Yoksa bu karanlık kaldığı sürece hiçbir şey değişmez dediğiniz gibi. Devam eder gider. Hala suçlular elini kolunu sallayarak sokakta geziyor. Onlar sokakta gezdiği için de biz sokağa çıkamıyoruz.
siz ne yaşıyorsunuz günlük yaşantıda? Koruma sayınızın artırıldığını biliyoruz. Mahkeme salonuna korumalarınız ve çelik yelekle geldiğinizi biliyoruz.
Evet, koruma sayım arttırıldı. Ben bir talepte bulunmadım. Öncelikle onu belirteyim. Benim bir talebim olmadı koruma sayımının arttırılmasıyla alakalı. Devletimizin kendi aldığı güvenlik tedbirleri. Koruma sayım arttırıldı. Evdeyim Ezgi Hanım, evdeyim. Evden dışarı çıkmıyorum. Böyle bazı görüşmeler dışında, sağlık işleri dışında evde yaşıyorum. Yani çıkamıyorum, korkuyorum çünkü.
Çocuklar?
Karanlığın büyüğü ne kadar büyük olduğunu zaten hepiniz görebiliyorsunuz. Her şeyimiz ayaklar altına serilmiş. Devletin bütün imkanlarını kullanarak, emniyetin bütün imkanlarını kullanarak cinayet işliyorlar. Hepsini kendilerine paspas etmişler. Şu durumda ben de korkuyorum. Bence herkes korkuyor ve korkmalılar da. İnsanlar bu kadar rahat bu bilgilere ulaşabiliyorsa hiçbirimiz güvende değiliz. Yani bu milletin hiçbir ferdi güvende değil. Önümüzde çok büyük bir suç örgütü var, suç çetesi var. Her şeye rahatlıkla istedikleri gibi ulaşabiliyorlar. İstediklerini yapıyorlar, yapacaklarına da inanıyorlar yani.
Siz geçtiğimiz hafta içerisinde sosyal medya hesabınızda pek çok ekran görüntüsü paylaştınız, pek çok diyalog paylaştınız yazışma şeklinde olan. Bu bahsettiğiniz gerçekleri de aslında orada belgelendirmiş oldunuz.
Evet.
Bir kişinin
Evet.
kişilik bilgilerine ulaşmanın, kimlik bilgilerine ulaşmanın, adres bilgisine ulaşmanın yolu yöntemi bu şeklinde bir iddia öne sürdünüz sosyal medyadan.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Aynı zamanda sizin sosyal medyada Öne sürdüğünüz o iddialar aslında mahkemeye de delil niteliğinde olabilecek iddialar.
Evet. Tabii bunların hepsi delil. Ezgi Hanım, iddia değil, bilirkişi raporu.
Hı hı.
Tamamı dosyadan, bilirkişi raporundan alıp paylaştığım, bu mahkemeye bakan herkesin de erişiminde olan dosyalar bunlar. Yani bir telefon ediyor bir emniyet müdürüne. Kendisi şu an yargılanıyor zaten. O emniyet müdürü değil, özür dilerim, komiser. Ondan istediği bilgileri rahatlıkla alabiliyor. Yani canının istediği gibi keyfe keder. Bir kadının bilgilerini istiyor mesela, farklı bir amaçlı. 8 yaşında arkadaşımızın çocuğunun bilgilerini istiyor. Onun üzerinden bilgi paylaşımı sağlamaya çalışıyor. Yani işin vahameti burada. Kadını, çocuğu bile takip ettiriyorlar. Çocuktan ne istiyorsun? Ya, ne yapacaksınız? Şöyle merak ediyorum. Çocuğumu kaçıracaklardı acaba? Rahatlıkla hepimizin bütün uçuş bilgileri, pasaport bilgileri, kütük, soy ağacı ne varsa, canlı konum bilgileri. Hiçbirimizin gizliliği yok, hiçbirimizin can güvenliği yok. Ben nereye gidersem, siz nereye giderseniz size kafayı taktıkları zaman, sizinle bir problem yaşadıkları zaman hemen bütün bilgilerinize ulaşıyorlar rahatlıkla. Bir WhatsApp mesajı. Başka hiçbir çaba sarf etmeden.
Sinan Ateş'e
Bir WhatsApp mesajıyla bütün bilgilere ulaşıp...
Ateş ailesine neden kafayı taktılar sizce?
Evet, buyurun. Bakın, Sinan'ın Ocak Genel Başkanı olmadan önce hiç kimseyle bir husumeti yoktu. 1,5 yıla yakın 15 ay gibi bir süre Ocak Genel Başkanlığı yaptı. Bu süre içerisinde hiç kimseyle hiçbir husumet yaşamadı. Ancak Sinan'ın öldürülme sebebi, bence katledilmesinin sebebi daha önce de söylediğim gibi, evet, Sinan'ın MHP Genel Başkanı olmak gibi bir düşüncesi vardı ki olabilir, herkesin olabilir. Bir siyasi partinin genel başkanlığını insanlar hayal edebilirler. Bir düşüncesi vardı. Dediğim gibi Devlet Bahçeli sonrasında kendisi genel başkan olmak isteyen veya MHP yönetimini dizayn etmek isteyen bu kişiler tarafından bu suikastin düzenlendiğini ben biliyorum, düşünüyorum. Eşimin de bana kendisinin beyanatı zaten bu yöndeydi. Kendisi de söylemişti. Ayşe, İzzet Ulvi Yönter, Semih Yalçın talimat vermişler Ahmet'e, Olcay'a. Beni öldürtmek için kiralık katil arıyorlarmış. Çünkü defalarca daha öncesinde Sinan'a siyaseti bırak, siyasetten çekil, kenara çekil, bu işleri bırak şeklinde defalarca tehditler geldi, uyarılar geldi, haberler yolladılar. Tabii Sinan bunların hiçbirisini dikkate almadı. Çünkü kendinin bir hedefi vardı. Kendi doğru bildiği yolda ilerliyordu. Hiçbir şekilde yıldıramayınca zaten süreci hepiniz şahitsiniz.
Tehditlerle, arkadaşlarını tehdit ettiler, kendini tehdit ettiler, farklı saldırı girişimlerinde bulundular vesaire. Yıldıramayınca en sonunda da işte öldürmeye karar verdiler ve de öldürdüler. Planlı bir şekilde, gayet planlı, programlı bir şekilde, cesur bir şekilde Sinan'ı katlettiler. Herkesin gözü önünde, herkesin gözünün içine soka soka, biz canımızın istediğini yaparız diye diye, devlete millete meydan okuyarak Sinan'ı katlettiler. Hiç acımadan, gözlerini bile kırpmadan.
İfade
Yaşadığımız bu Ezgi Hanım. Ben, buyurun.
değişiklikleri de çok dikkat çekiciydi. Tutuklu sanıkların her ay verdikleri düzenli ifadelerde işledikleri bu cinayetle adeta övündükleri ama mahkeme salonundaki çapraz sorguda tam tersini işaret eden ifadeler verdikleri görüldü. Sanki bu mesele basit bir alacak verecek meselesiymiş, benim iş takibimi yapıyordu da bana parasını vermedi şeklinde bir noktaya indirgenmeye çalışıldı.
Evet. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Siz bu süreçte muhalefetten çokça destek gördünüz, siyasi liderlerden çokça destek gördünüz. Aynı zamanda pek çok gazeteciden de aslında ideolojik olarak farklı görüşte olmasına rağmen pek çok gazeteciden de destek gördünüz.
Evet.
Geçtiğimiz hafta çok yankı buldu. Aslında bu açıklamanız ilk defa yapılmış bir açıklama değildi. Mahkeme salonunda da bunu dile getirmiştiniz. Sinan Ateş'in de zamanında bu birilerine saldırı düzenlenmesi, tırnak içinde birilerinin dövülmesiyle ilgili talimat vermek zorunda kaldığını dile getirmiştiniz.
Evet.
Hatta bu yüzden tartıştığınızı dile getirmiştiniz.
Evet.
Bununla ilgili cevaplar da kamuoyuna yansıdı. Bu hafta içerisinde konu tekrar gündeme gelince özrünüzü kabul etmiyorum diye size seslenenler oldu.
Evet.
Ne söyleyeceksiniz?
Hı hı. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Tekrardan altını çizeyim. MHP Genel Merkezi'nin talimatıyla yaptırdığı birkaç maalesef olmaması gereken, onun hatası, yanlışı, keşke olmasaydı dediğim birkaç tane gazeteciyi MHP Genel Merkezi'nin talimatıyla evet dövdürdü. Olmasaydı keşke. Ben onun adına özür diledim. Yalnız burada sayın bir oyuncu Orhan Aydın cevap vermiş, özrünü kabul etmiyorum diye. Yalnız onu dövdüren azmettirici Ahmet Yiğit Yıldırım. Orayı sanırım görmedi ya da es geçti. Sinan değil, bir defa onu belirtmek isterim ama yine de ben hepsinden özür diledim. Çok yanlış bir şey, doğru bir şey değil. Yalnız Sinan'ın bu gazetecilerin hiçbirisiyle de husumeti yoktu. Sadece genel merkezden aldığı bu talimatları yerine getirdi. Bunun dışında yaptırdığı başka hiçbir illegal iş de yoktur Ezgi Hanım. Zaten o orada öncesinde de yok, sonrasında da yok. Sadece genel başkanlık döneminde birkaç tane gazeteciyi genel merkezin talimatıyla dövdürdü. Olmasaydı, keşke olmasaydı, hiç olmasaydı. Çok üzgünüm, çok üzgünüm. Yani çok o zaman da dediğim gibi Sinan'la bunun...
Siz nasıl bir tartışma yaşadınız o olayın üzerine?
Yani Sinan'ı karşıma aldım, dedim ki ya bu sana yakışmıyor, bize yakışmıyor, sen böyle bir adam değilsin. Normalde de hakikaten hani çok yufka yürekli bir adamdır. Hani öyle bir adam değildir. Temiz bir adam. Ne bileyim, hiç senin bu profile yakışmıyor. Akademisyensin, okuyan bir yazan bir adamsın. Biz böyle bir aile değiliz. Biz böyle insanlar değiliz. Biz kötü değiliz. Birini de öldürmek kötü bir şeydir. Varsa bir derdin, senin bu adamlarla bir derdin var mı dedim, yok dedi. Senin hiçbir derdin yoksa sadece genel merkez istiyor diye böyle bir şey yapamazsın, yapmamalısın şeklinde aramızda büyük bir kavga yaşandı. Ancak işte kendisi de dedi ki yapmak zorundayım. Talimat verdiler. Ben bunu yapmak zorundayım. Doğru olmadığını defalarca dile getirdim, defalarca söyledim ama maalesef bu yaşandı. Yaşanmaması gereken bir şeydi.
Nasıl bir zarar verilebilirdi sizce?
Ama sonrasında mesela başka efendim?
Yani hani bu talimatı yerine getirmezsen bize zarar verirler dediğini söylüyorsunuz rahmetli Sinan Ateş'in.
Bana zarar verirler dedi.
Nasıl bir zarar?
Evet, bana da ceza keserler bu talimatı yerine getirmezsem, bana da ceza keserler. Yapmak zorundayım dedi. İşte bu tartışma böyle gerçekleşti ve bitti. Sonrasında görevi bıraktıktan sonra zaten bu tür olaylarla hiçbir şekilde bir alakası olmadı. Bir sürü mesaj paylaşıyorlar. Bakın Sinan çok büyük bir tehdit altındaydı. Çok büyük bir tehdit altındaydı. Ve mesela o dönemde bazı mesajlar var. Ömer Zengin'le mesajlaşmalarını yayınladılar. Birilerini işte takip ettirdiğini söylüyor. Ancak şöyle bir durum var. O kadar büyük bir tehdit altındaydı ki ve Ömer Zengin de o dönem MHP Genel Merkezi ile irtibatta olan bir arkadaşıydı. Onları korkutmak için, çünkü karşısındaki karanlığın farkında. Hani o söylediklerini onlara anlatsın da onlar da Sinan'dan uzak dursun amacıyla yaptığı yazışmalar. Yoksa Sinan görevi bıraktıktan sonra hiçbir şekilde işte yok adam da öldürme başka şey, hiç böyle bir şeylerin içerisine girmedi. Gücü yetseydi bu adamlara zaten başına bu işler gelmezdi. Karşısındaki karanlığın farkındaydı. Bir şeyler de yapabilirdi isteseydi ama yapmadı. Yapmadı Ezgi Hanım. Hiçbirisine kasti, o kadar tehdit altında olmasına rağmen hiç kimseye hiçbir şey yapmadı ki Sinan. O zaman yapardı yani yapsaydı. Şimdi başka iftiralar atıyorlar. Yok başkalarını da dövdürdü. İşte evine adam yolladı, tetikçi yolladı. Tamamı yalan. Tamamı Sinan'ın onları aldığı tehditler karşısında onları işte bir nebze de olsun belki korkuturum da geri dururlar benden diye bu haberleri karşı tarafa gönderebilmek için, onların gözünü korkutabilmek için arkadaşıyla yaptığı yazışmalar tamamı da yalan yani. Böyle bir şey yok. Hani nerede varsa lütfen ispatlasınlar, çıkarsınlar ortaya. Kimin evine tetikçi göndermiş, kimi dövdürmüş, kime ne yaptıysa çıkarsınlar. Kendisi ocak başkanı iken genel merkezin talimatıyla dövdürdüğü birkaç gazetecinin dışında hiç kimseye kastetmedi, hiç kimseye hiçbir şey yapmadı. Yapmadı. Yaptıysa lütfen ispatlasınlar. Yok.
Yapılan ortada, katledilen Sinan o kadar tehdit altındayken elinden bir tek o gelmiş herhalde. Korkutmak için onları, karşı tarafı. Çünkü yok, bir şey yok. Bu kadar tehdide rağmen adam elini kaldırıp hiç kimseye hiçbir şey yapmadı. Yapmadı yani. Ve en sonunda geldi, öldürdüler, katlettiler.
Hatta bir dönem çelik yelekle gezdiğini annesi açıkladı.
Hala hem öldürdüler, hem suçlular, hem güçlüler Ezgi Hanım ya.
Bir dönem Sinan Ateş'in de çelik yelekle gezdiğini, tedbir alarak sosyalleştiğini annesi bize verdiği özel bir röportajda açıkladı.
Efendim? Evet. Evet. Evet, o çelik yelek hala duruyor evde. Hala duruyor. Yani bir adam niye çelik yelekle gezer? Niye belinde silahla gezer? Can güvenliği, can korkusu olmasa. Evinden dışarıya, karşı sokağa bile arabayla gidiyordu. Yani o gün bir şey işte olacak olunca, o son gelince demek ki ilk defa yürüyerek dışarı çıkmıştı uzun bir zaman sonra. Bugün de namaza yürüyerek gidelim demiş o gün Selman'a. Bugün de yürüyerek gidelim kardeşim demiş. O itiraz etmiş ama yok demiş, bugün de yürüyelim. Allah korur, Allah bize yeter diye. Yani o son gelince herhalde takdir ilahi ve zaten takip ediyorlar neredeyse bir yıldır. Gayet planlı programlı gün ortasında gözünün içine baka baka katlettiler.
Zaten 5 Temmuz'dan
Hem suçlular hem güçlü olmaya çalışıyorlar.
sonra da Eray Özyağcı'nın suikastten önce Sinan Ateş'i 47 dakika olay yerinde beklediğine dair görüntüler de ortaya çıktı. Onun da notunu düşmüş olalım. Biz 1-5 Temmuz arasında davanın ilk 5 celsesinde, yani ilk duruşmanın ilk 5 celsesinde aslında özellikle sizin 4.
Evet. Hı hı.
gün yaptığınız açıklamalar ve verdiğiniz isimlerden sonra dava dosyasının genişlemesi gibi bir genel beklenti oluşmuştu kamuoyunda. 17 kişinin ayrı soruşturulduğu dosyanın ana dosyayla birleştirilmesi gibi bir ortak beklenti vardı yine kamuoyunda.
Evet.
Tetikçiyi kaçırdığı iddia edilen Tolgahan Demirbaş'ın dönemin MHP milletvekili Olcay Kılavuz'un evinde yakalanmasına ilişkin tanıkların dinlenmesi yine bekleniyordu.
Hı hı.
Bununla ilgili bir tutanak kaybı yine mahkemede dile gelmiş olmasına rağmen bu talep dinlenmedi, reddedildi.
Evet.
MHP'li isimlerle ilgili suç duyurusu kabul edilmedi, reddedildi ve dava boyunca da sanıklar sürekli daha önceki yazılı ifadelerini değiştirerek ifade verdiler.
Hı hı.
Şimdi ilk davada beklentilerin neredeyse hiçbiri gerçekleşmedi.
Evet.
O ilk 5 günde.
Evet, gerçekleşmedi. Evet, haklısınız.
Şimdi yarın ikinci duruşmanın ilk celsesi diyeceğim.
Hı hı.
Bilmiyorum bir karar açıklanır mı?
Hı hı.
Siz ne bekliyorsunuz? Beklentiniz ne yönde? Yine tam tersi mi gerçekleşir?
Ne diyeceksiniz yarın için?
Tam tersi gerçekleşir. Yarınki mütaladan benim bir beklentim yok. Çünkü üzeri karartılmaya çalışan bir dosya var. Bir mahkeme var. Üzerindeki o yani güç, yargının gücünü kullanıyor. Elle içerideki yerleşmişler, yuvalanmışlar buralara. Emniyetin içine, yargının içine, MİT'in içine yuvalanmışlar. O ellerindeki o karanlıkla mahkemenin üzerinde baskıları çok büyük. Yarınki karardan da çok büyük bir beklentim yok açıkçası. Dediğiniz gibi bizim bütün taleplerimiz reddedildi. İşte salonda o sanıkların, kiralık katillerin ifadeleriyle siyasi ayağına dokunulmasın diye bir duvarı ördüler. Şimdilik ördüler ancak şimdilik. Şimdilik ama zaman içerisinde her şey değişecek. Bu dava bu şekilde ilerlemeyecek. Bundan da hiç şüphem yok. Ama şimdilik o karanlık, o baskı davanın üzerinde hala da devam ediyor. Dediğiniz gibi bütün taleplerimizin reddedilmesi de bunu gösteriyor. O kiralık katillerin, suçların salondaki o rahat tavırları, hareketleri de bunu gösteriyor. Mesela Doğukan Çep orada dedi ki işte ben dedi devlet bana adam öldürdü dedi. Yani gerçekten şoka uğradım. Orada devletin namusuna leke sürdüler. Hiç kimse ağzını açıp tek kelime etmedi. Benim avukatımı sayın hakim salondan kovmaya kalktı. Ben burada devleti temsil ediyorum dedi. Ama Doğukan Çep'in oradaki bu saçma sapan iddialarına ben devlet adına adam öldürdüm diyerek devletin namusuna alnına sürdüğü kara lekeye hiç kimse hiçbir şey söylemedi. Yani bu bile sadece ayrı bir soruşturma konusu. Buradan başka bir dava, başka bir dosya açılması gerekir. Her yerinden ayrı ayrı suçların fışkırdığı bir olay. Ama herkes böyle bekliyor. Yani o kadar çok her şey ayan beyan ortada ki paylaşımlarımla. Bütün bilgilerimiz paylaşılıyor, konumlarımız paylaşılıyor. Herkes sadece bakıyor. Ben gerçekten anlamıyorum. Anlamıyorum neyin içindeyiz, biz ne yaşıyoruz, biz nasıl yaşıyoruz? Tesadüfen yaşıyoruz Ezgi Hanım. Allah'a emanet yaşıyoruz yani. Hiçbirimizin ne can güvenliği var, ne mal güvenliği var. Hiçbir şey yok. Büyük bir suç örgütünün karşısında memleketi esir almışlar. Memleketin tepesine karabasan gibi çökmüşler. Yani inşallah hep beraber sizinle, benimle, adalet isteyen her bir, bu milletin her bir ferdiyle bu mücadeleyi verip bu memleketi bunlardan kurtarmamız lazım. Yoksa bize yaşama hakkı tanımayacaklar. Yani bu çok net ortada. O yüzden yarınki mahkemeden de mütaladan da çok büyük bir beklentim yok. Ancak ilerleyen dönemde dediğim gibi konjektür değiştiğinde, şartlar değiştiğinde hiçbir şey bugünkü gibi olmayacak. O gün bütün suçlular yargılanacak. O gün bu davaya bakan yargılamada, emniyette görevli olan kim varsa, görevini yerine getirmeyen kim varsa onlar da neyi hak ediyorsa onunla karşılaşacaklar.
Şimdi ekran başında kadın izleyiciler de var. Bu işin ideolojik bir tarafı var, siyasi bir tarafı var, bu işin hukuki bir tarafı var. Bu işin ülkede kendini güvende hissetmekle ilgili bir tarafı var. Bir de bu işin eşini karanlık bir cinayetle kaybetmiş bir kadının mücadelesi tarafı var. Siz aslında bilenler bilir ama bilmeyenler için hatırlatalım, öğretmensiniz. Evlatlarınız var, eşinizi kaybettiniz, hayatta kalmanız gerekiyor.
Evet.
Ekonomik olarak hayatta kalmanız, psikolojik olarak ayakta kalmanız ve çocuklarınızın geleceğini tek başına artık inşa etmesi gereken bir kadın figürüsünüz toplum önünde.
Evet.
Bu açıdan da bu meseleye bakmak istiyorum.
Hı hı.
Mesela siz öğretmenlik mesleğini icra etmeye devam edecek misiniz?
Şu an çok mümkün görünmüyor Ezgi Hanım. Bu şartlar altında evimden çıkamazken nasıl öğretmenlik yapayım? Benim öğretmenlik yapmama da müsaade etmediler. Yani buna da zaten büyük bir tehdit altında yaşıyoruz. Evet, tek başıma ayaklarımın üzerinde durmaya çalışıyorum. Çocuklarımın geleceğini kurmaya çalışıyorum. Buna da laf söylediler. Bunun da üzerine geliyorlar. Yani istiyorlar ki biz yaşamayalım. Bakın ayakta durmaya çalışıyorum. Tutunmaya çalışıyorum. Hayata tutunmaya, çocuklarım için, çocuklarımın geleceği için. Bir babanın da yapması gerekenleri ben yapmaya çalışıyorum. Ya bakın, tapu bilgilerime ulaşmışlar. Tapu bilgilerime ulaşıp Sinan öldükten sonra evimi arabamı satarak aldığım 4 tane, topraktan aldığım 4 tane 1+1 daireyi kamuoyuyla paylaştılar. Tapu bilgilerimi paylaştılar. Ben çocuklarımın geleceğini düşünmeyeyim ya. Biz ne yapalım? Biz taş mı yiyelim? Kuru ekmek mi yiyelim? Ne yapalım? Biz yaşamayalım. Zaten bu çocukların babalarını aldırdınız.
Siz de açıklama yaptınız.
Ben çocuklarımın geleceğini düşünüp ayakta durmaya çalışıyorum. Tutunmaya çalışıyorum. Buna da göz dikiyorlar. Kusura bakmasınlar ya. Ne isterlerse yapsınlar. Ben verdiğim mücadeleden asla vazgeçmeyeceğim. Hiçbir kadın da vazgeçmesin. Benim mücadelem herkese örnek olsun. Ben bu mücadeleden vazgeçmeyeceğim. Çocuklarım için, çocuklarımın geleceği için yapacağım hiçbir şeyden onların söyledikleriyle geri durmayacağım, geri kalmayacağım. Beni itibarsızlaştırmak için, söylediklerimi itibarsızlaştırmak için, bu mücadeleyi kırmak için uğraşıyorlar. Ama amaçlarına ulaşamayacaklar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kendi pisliklerinde boğulacaklar, kendi karanlıklarında.
Çok teşekkür ediyoruz. Kendinizi yine çok iyi ifade ettiğiniz bir röportaj oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Yarını sizinle birlikte biz de yakından takip edeceğiz. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş yayın konuğumuzdu sevgili izleyenler.